Palancıoğlu aramıza teşrif etmişlerdir.
Geldiniz. Değerli Kayserispor sevdalıları, İnşallah bugün Fenerbahçe her türlü desteğimiz Kayserispor'a mı? Canlı yayınlar devam etsin mi? Evet, sizlerden ricamız.
Takip edebilirsiniz.
Evet, şu anda liglerin başlamasıyla birlikte Fenerbahçe Kayserispor maçını Kayseri'de Kadir Has Stadyumu'nun açık otoparkında inşallah canlı yayında tüm futbol severlerle paylaşıyoruz. İnşallah güzel bir müsabaka olur, sportmen bir müsabaka olur. Kayserispor'umuzun ligde kalması bizim için önemli, şehrimiz için önemli. Biz de Melikgazi Belediyesi olarak elimizden gelen desteği az bir şekilde de olsa, canlı yayınla da olsa vermeye çalışıyoruz. İnşallah bugün deplasmandaki seyircisiz oynanacak maçı Kayserispor'un kazanmasını çok arzu ediyoruz. Tabii burada sosyal mesafeye biraz önce anons ettik, dikkat edilmesi, sağlıkla ilgili tüm tedbirlerin alınması son derece önemli. Bu şekilde devam ederse tüm maçlarda inşallah canlı yayında vermeyi arzu ediyoruz. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Sağlığın, sıhhatin ne kadar önemli olduğunu gördük. Ama sporun da gerçekten insanların bir araya gelmesi, iletişimini kuvvetlendirilmesi, özellikle gençlerin internetten, cep telefonundan biraz uzaklaşması için ne kadar önemli olduğunu gördük. Kayserispor sevdalılar bugün tıklım tıklım araçlarıyla stadımızın otoparkını doldurdular. Sanki gerçekten deplasmanda değil de burada maç oynanıyormuş gibi tezahüratlarla, sloganlarla, Kayserispor'umuza destek çalışmalarıyla güzel bir ortam var. İnşallah Kayserispor galibiyetle bu güzelliği taçlandıracaktır diye düşünüyorum. Hem Türkiye Futbol Federasyonu'na liglerin başlamasından dolayı hem de tüm futbol kulüplerine başarılar diliyorum.
Belediyemiz için teşekkür ederim. Böyle bir koronavirüste stada gelemediğimiz için burada böyle bir etkinlik yaptıkları için kendilerine Allah razı olsun. Kendi oğlumla geldim. Oğlum 10 yaşında. O da Kayserisporlu. Bu şey yaptığı için belediye başkanına teşekkür ederim. Bu sayede bu Kayserispor taraftarı maç izlemeye gelmiş oldu.
Tamam.
Belediyemiz bunu yaptığı için çok teşekkür ederiz. Maça geldiğimiz için. Sahada olmasak da maçı yine de izliyoruz.
İnşallah maçı kazanırız.